Arkadaşlar, bugün baloncuk tabancamızı tanıtacağız.
Arkadaşlar, size bugün baloncuk tabancamızı göstereceğiz. Gel. Biraz açtım. İçinde su tabancamız ve bir baloncuk suyu, bir tane su koymak için kap, bir tane daha baloncuk suyu ve bir tane de büyük baloncuk suyu.
Bir ve kap suyu.
Şimdi büyük baloncuk suyumuzu döküyoruz. Bu kadar yeterli. Şimdi bunun ağzını güzelce kapatalım ki dökülmesin. Şimdi güzelce içine çekiyoruz. Ve bir sürü baloncuklarımız.
Baloncuklarımız oldu. Şuradan mı söyleyeyim?
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Takipte kalın.
Hoşçakalın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.